Herkese yeni bir videodan merhabalar. Bugün karşınızdayım. Şurada gördüğünüz gibi bir tane sümüklü böcek var.
Simitli böcek değil.
No, sümüklü dedi.
Sümüklü. Pardon, ben yanlış anladım onu.
Ama bayağı da büyük. Salyangoza benziyor ama değil.
Hem de nasıl büyük baksana. Sen dokununca kendini içine çekti.
Hı hı.
Biraz daha fazla dokunursan kabuğunun içine girecek toprak.
Hello.
Bırak da gitsin mi? Nasıl gidiyor ona bir bakalım.
Sümüyle.
Yere yapışmış baksana.
Hı hı. Bir tane de altın yılan diye bir video göndermiştik. O altın yılan değilmiş. Kertenkeleymiş.
Evet, o
Ama yılana benziyormuş ha.
yılana benzeyen kertenkele o toprak. Hadi gidelim.
Evet.
Buna da yol verelim. O yoluna gitsin, biz yolumuza gidelim.
Evet.
Çok da yakışıklı görünüyor.
Hı hı.
Haydi gidelim toprak. Arkadaşlarına bay bay de.
Görüşürüz arkadaşlar. Bu videoda bu kadardı.
Neredesin şimdi? Neredesin sen şimdi? Arkadaşlarına onu da söyle.
Şeydeyiz. Adım fazla bilmiyorum da.
Falansi diye bir göle geldik. Burası İsviçre, onu söyle. İlk önce hangi ülkede olduğunu söyle.
İsviçre. Biz İsviçre'deyiz. Ve evet.
Şimdi burada birkaç göl var. Onları gezmeye geldik değil mi?
Evet. Evet.
Evet toprak. Size bilgiyi de verdikten sonra biz yolumuza devam ediyoruz.
Bayağı da uzun yoldu.
Evet. Bayağı uzun yollardan, dik yollardan geldik.
Evet.
Evet, toprağın videosu da bu kadar. Size sümüklü böceği görünce kısa bir video çekmek istedi.
<laughs> Evet.
Sizlere göstermek için.
Arkadaşlar daha fazla video istiyorsanız kanalıma abone olun ve videoma like atın. Bye bye.
Bay bay, bay bay. Topraktan da bu kadardı. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bye.
Bay bay. Ha, gölü de gösteriyorum toprak ya.
Görüşürüz.
Gölü de görsünler şöyle. Bu birinci göl. Çok büyük değil.
Gördüğümüz
Çok büyük değil.
büyük değil ve o kadar da güzel değil.
Şurada hemen karşıda da inekler var. Otluyorlar.
Evet.
Karşıda da böyle büyük büyük dev dev görüyorsunuz dağlar var. Şimdi biz şöyle devam ediyoruz. Karşıda o dağların arasında bir göl daha var. Oraya gideceğiz.
Oraya gideceğiz.
Değil mi Toprak?
Evet.
Evet, hadi bay bay.
Bye bye.